Unutmuyoruz. Ve Muğla. Muğla'da da sektör turizm. Geçmiş yıllarda bu sorgulandı. Muğla'daki nüfusun belli dönemlerde artmasının temel sebebine baktığımız zaman turizm sektörü olduğunu görüyoruz. Ve Güneyde Akdeniz bölgesi. Akdeniz bölgesinde yine Antalya dediğimiz zaman turizm, ama turizmin yanında artı tarımı da var, bunu unutmayalım. Türkiye seracılığının ve turfandacılığının en fazla olduğu illerin başında geliyor. Onu Muğla'dan ayıran en önemli özellik Antalya'nın tarım sektörünün de yine en az turizm kadar baskın olması. Mersin bölgenin önemli bir limanı. Adana bölgenin en gelişmiş ili, tarımı, sanayisi, zaten her şeyi. İskenderun, İskenderun'da Hatay'ın ilçesi olmasına rağmen Türkiye'nin en büyük ilçeleri arasında gösteriliyor. Ve sanayi kenti, burada da İsdemir Demir Çelik Fabrikası'yla Türkiye'nin en büyük sanayi odaklarından biri. İskenderun dendiği zaman sanayi kenti olduğunu söylüyoruz. Gelelim Güneydoğu'ya. Güneydoğu'da birçok il tarımken burada Gaziantep hemen karşımıza çıkıyor. Gaziantep bölgenin önemli bir sanayi kenti, hatta Türkiye'nin Çin'i denilen de yer. Bu anlamda bölgenin en gelişmiş sanayi merkezleri ki yine bölgesel kalkınmada devlet tarafından desteğin verildiği ve projelerle de bu anlamda bölgenin göç çekim merkezlerinden biri olması istenilen yerdir Malat, e, Gaziantep. Aynı şekilde Doğu Anadolu'da Malatya bu şekilde. Doğu Anadolu bölgesinde Malatya tarımın yanında sanayisi de olan önemli bir kent. Elazığ yine tarımın yanında madeni olan önemli bir kent. Türkiye'de maden çeşitliliğinin en fazla olduğu kent Elazığ'dır. Çıkarılan maden konusunda bunu göreceğiz. Çıkarılan on madenin neredeyse altısı Elazığ'dan çıkarılıyor. Türkiye maden çeşitliliğinin en fazla olduğu ve baskın sektörü olarak da yine madenin olduğunu söyleyebileceğimiz önemli bir kent. İç Anadolu bölgesinde Eskişehir, Eskişehir büyük bir kent, tarımı sanayisi yanında üniversitenin de olduğunu ve öğrenci kenti olduğunu unutmuyoruz. Ankara idari bir kent. İdari fonksiyonu çok baskın. Kırıkkale silah fabrikalarının yoğun olduğu, petrokimya sanayinin de gelişmiş olduğu kent, sanayi kenti diyoruz. Kayseri hem mobilyada hem gıda, et sanayinde, sucuk pastırma sanayinde de öne geçmiş markaların olduğu tarım ve sanayi kenti diyoruz. Nevşehir, Ürgüp, Göreme önemli Odak noktası tarım ve turizm kenti diyoruz ve Konya karşımıza geliyor. Konya'da hem tarım hem de sanayi kenti olarak karşınıza çıkıyor ki daha çok da zaten tarım aletlerinin, e, makinelerinin yapıldığı sanayi odak noktalarından biri Konya. Evet, bu konuştuğumuzun dışındaki birçok ilin baskın sektörü tarım sektörü olduğunu unutmayalım. İşte bu sektörlere bakarak turizm e, kentlerinin daha çok mevsimlik göç aldığını, sanayi ve maden kentlerinin daha çok da sürekli, yıl boyunca sürekli göç aldığını unutmuyoruz ve kentsel yapı dediğimiz zaman aklımıza gelmesi gereken temel bilgi bu şekilde. Son olarak şunu da konuşalım. Türkiye'deki kentlerin problemi nedir? Türkiye kentlerinin en büyük problemi plansız kentleşmedir. Plansız kentleşme içinde gecekondulaşmayı, çevre sorunlarını da sayabiliyoruz. Peki bu durumun temel sebebi nedir? Yani Türkiye'deki plansız kentleşmenin ki şu an yapılan bu kentsel dönüşüm projelerinin temel sebebi aslında geçmişte yapılamayanı yapmaya çalışmak. Peki bunun temel sebebi mi? Bunun temel sebebi göç olmuştur. Akın akın kırdan kente göçlerin yaşanmış olması ne belediyelerin bu anlamda e, üzerlerine düşen vazifenin yapmasına neden olmuş ne de Türkiye'deki kentlerin planlı büyümesinin önüne geçmiştir. Bu anlamda da Türkiye'deki kentlerin en büyük problemi bugün e, gördüğümüz gibi plansız kentte gecekondulaşma, çevre sorunları olduğunu görüyoruz. Peki bunun önüne geçmek için ne yapmak lazım ya da neler yapılıyor diye bize sorduğu zaman hemen aklımıza kentsel dönüşüm projelerini, toplu konutların yapıldığını, gecekondu mahallelerinin nasıl e, kent dışlarında yapılan o önemli yaşam alanlarına geçirildiğini de unutmamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi Türkiye'nin ekonomik coğrafyasına başlıyoruz. Türkiye'nin ekonomik coğrafyası dendiği zaman e, aklımıza gelmesi gereken ilk sektörlerden biri tarım sektörü. Tarımın e, öncesinde tarım etkileyen faktörler ve tarım ürününe devam edeceğiz. Ama tarımın Türkiye ekonomisindeki yerine baktığımız zaman toplam e, tarım sektörünün payı yaklaşık yüzde yirmi beş. Yani ciddi bir rakam. E, her ne kadar da tarım alanımız, e, tarım ülkesi olmamıza rağmen e, edinilen gelirimizin düşük olması tarımda yaşadığımız birçok aslında problemin de göstergesi. E, tarımda verimimiz düşük, hala istenilen e, nitelikli topraklarımızı aktif tarımda kullanamıyoruz. Her geçen gün e, göçle birlikte, kentlere yoğun göçle birlikte tarımda çalışan nitelikli insan sayımız, genç nüfusumuz kırsal bölgelerde azalıyor gibi birçok e, problemimiz var.
Ama her ne kadar da böyle olsak da yine e, Türkiye ihracatında tarım ürünlerinin payı oldukça iyi ve ekonomimizin de yüzde yirmi beşi tarım sektöründen sağlanıyor. Şimdi ekonomik coğrafyadaki ilk e, konumuz tarımla başlıyoruz ve Türkiye'de tarım etkileyen faktörler neler? Önce bunu konuşup sonra tarım ürünlerine geçiyoruz. Şimdi Türkiye'de tarımı etkileyen faktörlere baktığımız zaman ilk önce aklımıza gelen problemimiz sulama problemimiz var. Sulama, çünkü Türkiye ne demiştik iklim konusunda? Türkiye yarı kurak bir iklim. Türkiye'de sulamaya ciddi anlamda ihtiyacımız var. Ve Türkiye'nin en büyük problemlerinden biri tarımda nadas uygulamasının yaygın olması. Şimdi Türkiye'nin ikliminden dolayı Türkiye yarı kurak bir iklim olduğu için ülkede nadas uygulaması fazla. Nadas nedir? Nadas toprağın bir yıl ekilip ertesi yıl su olmadığı için dinlendirilmesi, toprağın kaybettiği mineralini toplayabilmesi için yapılan bir çalışma. Peki bu neye neden oluyor? Bu nadas uygulaması temelde yıldan yıla üretimde dalgalanmaya neden oluyor. İkinci en büyük yaşanılan problem ise nadasın uygulandığı dönemde o bölgedeki özellikle rüzgarın ve suyun, sağanak yağışların bölgedeki verimli toprağın taşınması, yani erozyona neden olması geliyor. Bu anlamda devlet nadas uygulamasını bitirebilmek için sulama projeleri geliştirmiştir. Özellikle bu uygulamanın olduğu en fazla alanlarda. Şimdi şöyle baktığımız zaman Türkiye'de nadas uygulamasının en fazla olması gereken yerler nerelerdir? Yani su probleminin olduğu yerler. Hemen aklımıza neresi geliyor? Güneydoğu Anadolu bölgesi Türkiye kuraklığının en fazla olduğu yer ve İç Anadolu bölgesi Türkiye'de yağışın en az olduğu yer. İşte bu yerlerde nadas uygulamasının fazla olması tamamen suya dayalı. Peki devlet bu bölgelerdeki nadasın farkında, nadas uygulamasının çok olmasının farkında peki ne yapmış? Sulama projeleri geliştirmiştir. Güneydoğu Anadolu bölgesindeki G A P, İç Anadolu bölgesindeki KOP projeleri, Konya Sulama Projesi yine nadas uygulamasını bitirmek için yapılan önemli çalışmalar içerisinde sayılır. Bununla birlikte sulama koşulları iyileştirilmeye çalışıldığında peki bölgelerde neler hedeflenmiştir? Yani sulamanın yararları bu koşulların iyileşmesiyle neler yaşanır? Sulamanın en büyük yararı bir, iklime bağlılık azalır ki bu anlamda da her yıl üretim yapılabilir.
Su varsa ürün var, su yoksa ürün yok. Yani yağmur varsa ürün varın önüne geçilir. İklime bağlılık azalır. E böyle olunca üretimde yıldan yıla dalgalanma azalır. Endüstri bitkilerinin üretimi artar. Bunun örneği nedir? İlk aklımıza gelen örnek pamuk olmuştur. Güneydoğu Anadolu bölgesindeki sulama projesinin gelişmesiyle birlikte bölgede pamuk tarımının artması, endüstrinin nasıl, endüstri bitkilerinin nasıl arttığının da yine göstergesidir. Toprak verimi artar. Nadas uygulaması azalır. E, nadas azalırsa ne azalır? Erozyon azalır. E böyle olunca eşittir devamında kırsaldan göç azalır. İş imkanları bu anlamda artar. Ekonomik düzey, refah düzeyi arttıkça da birçok kalkınmışlık, gelişmişlik seviyesinin artması şeklindeki birçok sonucu da yine karşılayabiliyoruz sulamayla birlikte. Yani Türkiye'de, Türkiye tarımında sulama önemlidir. Sulama probleminin bitmesiyle birlikte karşımıza çıkacak en önemli veri bu şekilde. Yine bizim ikinci sorunumuz gübre sorunu. Gübreleme noktasında yeterli düzeyde değil Türkiye'deki hala tarım toprakları. Neden böyle? Şimdi bir şekilde gübreye baktığımız zaman iki şekilde gübremiz var. Biri doğal gübre, hayvancılıktan elde edilen, biri ise yapay gübre, fosfattan elde edilen, yani diğer bir ifadeyle suni gübre. Şimdi Türkiye'de gübre kullanımı yeterli değil. Çünkü doğal gübre daha çok yakacak olarak kullanılıyor. Bugün kırsalda gelir düzeyinin düşük olduğu alanlarda. Doğal gübreyi, hatta bunun adını da tezek diyoruz. Tezek olarak resmen milli servetin yakılması şeklinde aslında bir sonuç bu. Tezek olarak kullanılması pazardaki satışının azalmasına neden oluyor. Bu anlamda bunun kullanımı yeterli değil. Yapay gübre ise suni gübre fosfattan elde ediliyor dedik. Evet, yeterli, yani bunu ithal edebiliyoruz ama bu çok pahalı. Bu yüzden de üretici bunu yeterli seviyede kullanamıyor. İşte bu iki nedenden dolayı Türkiye'de hala gübre kullanımı noktasında sıkıntılar yaşadığımızı söyleyebiliyoruz. Diğer bir sorunumuz tohum ıslahı. Kaliteli tohum kullanmıyoruz. Daha çok tarımda yaptığımız bir teknik var. Geleneksel tohum elde etme tekniği. Bunu ne yapıyoruz? O yıl ne ektiysek tarlanın bir kısmını toplamıyoruz. Oradan elde edilen hastalıklı büyüklüğüne küçüklüğüne bakılmaksızın E, yeterli olgunluğa erişmemiş tohumları ertesi yılki üretimde kullandığımız zaman verimimizin çok düşük olduğunu görüyoruz. Yani tohum ıslahını hala sağlıklı tohuma geçiş noktası sıkıntılarımız var ve devletin aslında bu anlamda yaptığı uygulamalardan biri de kısırlaştırılmış tohum uygulaması. Son dönemlerde bu uygulamaya geçilmiş. Nasıl ki gidip ziraattan tohum alıyorsunuz ve aldığınız o tohumlar sadece bir yıl ürün veriyor. Aslında bunun diğeri de G D O usulü oynanmış tohumlar oluyor. Bunu niye yapıyor devlet? Bunu belli bir süre hala sürdüreceğini açıkladı. Bunu yapmasının temel sebebi de üreticideki bu alışkanlığı bitirme çabası olduğunu söylüyor. Yani her e, ne zaman ki üreticimiz gidip hiçbir zorlama olmaksızın ziraatten sağlıklı tohumlar almayı bir alışkanlık haline getirir. İşte biz o zaman bunu bitireceğiz deniliyor. Yani tohum ıslahında yapılan şu dönemki uygulama kısırlaştırılmış tohum uygulaması. Bununla ne yapılmak isteniliyor? Birim alandan alınan ürünün verimin artımı sağlanmaya çalışılıyor. Diğer yapılması gereken uygulama toprak bakımı. Toprağın bakımı, toprağın üretime hazırlanması çok önemli. Peki ne yapmak lazım? En temelde bir kere yeterli havalandırmayı, sulamayı, ilaçlamayı yapmak gerekiyor. Gübrelemeyi yapmak gerekiyor. Yine ekimden önce zararlı ot ve haşeralardan, böceklerden toprağın temizlenmesi gerekiyor ki toprak tamamen üretime hazır hale gelebilsin. Bu noktada da sıkıntılarımız var. Hala yeterli değil. Yine önemli sorunlarımızdan biri makineleşme. Makine müthiş aslında. Yani tarımdan elde edilen verimi, birim alandan elde edilen verimi, tarım alanlarının genişlemesi gibi birçok unsuru beraberinde getiriyor. Makineleşme tarımda çok iyi. Tamamen bir reform ama bunda da sıkıntılarımız var. Türkiye'de makine kullanımı yeterli değil. Makineleşme niye yeterli değil? Bunun iki nedeni var. Birinci neden olarak neyi sayabiliriz? Yer şekillerini sayabiliriz. İstediğiniz kadar paranız olsun, Doğu Anadolu'nun dağlık alanlarında ya da Doğu Karadeniz'in dağlık alanlarında makine kullanamazsınız. Yani Türkiye'de makine kullanımının yeterli olmamasının ilk nedeni yer şekilleri. Peki ikinci neden ne? İkinci neden de gelir düzeyinin üreticinin düşük olması. Gelir düzeyi düşük olduğu için traktör alsa pullu alamıyor, pullu alsa biçer döver alamıyor. Bu anlamda da makine kullanımının yeterli olmamasının en büyük nedenlerinin de yine gelir düzeyinin düşük olduğunu gösterebiliyoruz. Diğer bir önemli unsurumuz yine pazarlama noktasında. Her şey gayet iyi ama pazarlamada sorunlar yaşanıyor. Pazarlamadaki sorunları bitirebilmek için aslında devletin yapmış olduğu uygulamalar var. Bu uygulamalardan biri süspanse alımları.
Süspanse alımları devlet ne yapmaya çalışıyor? Üretimin yoğun olduğu ürünün piyasadan bir kısmını çekmeye çalışıyor. Ya da çok değerli ürünler ki bunlar gıda ürünü, pirinç, yağ, çay gibi. Bunların da bir kısmının yine devlet tarafından alınması piyasalardaki fiyat kontrolünü sağlama çalışması olarak gösteriliyor. Birinci yapmış olduğu şey süspans alımları, taban fiyat uygulaması gibi çalışmalarla devlet üreticiyi pazarlama noktasında da korumaya çalışıyor. Her ne kadar da birçok üründe açıklanan taban fiyat uygulaması üreticiyi memnun etmese de bu çalışmanın üreticiyi korumak adına yapılan önemli çalışmalar arasında olduğunu unutmamak gerekiyor. Ve tarımı destekleyen kurum ve kuruluşlar. Bunun da başında neleri sayabiliyoruz? İlk aklımıza gelen Ziraat Bankası olmalı. Ziraat Bankası ki üreticiye tamamen ekim ve biçim noktasında kredi sağlamak için kurulmuş bir bankadır. İlk akla gelen Ziraat Bankası. Devlet su işleri sulama projeleri geliştiriyor. Nadas uygulamasının yoğun olduğu bölgelerde etüt çalışmaları, zemin çalışmalarını ve baraj inşası noktasında yardımcı oluyor. Kooperatifler. Kooperatifler ise üreticinin bir çatı altında toplanıp e, piyasalarda ayakta kalabilmesini sağlayan önemli aslında kuruluşlar olduğunu görüyoruz ama Türkiye'deki yasal boşluklarla da aslında kooperatifler çok gelişmiş olduğunu söyleyemiyoruz. Üreticiyi korumak adına e, birlikler e, ve bu anlamdaki kooperatiflerden de birçok örneğimizin olduğunu unutmuyoruz. Evet, Türkiye'de tarımı destekleyen e, kurum ve kuruluşlar bu şekilde. Tarımın etkilendiği faktörleri baktıktan sonra şimdi Türkiye'deki tarım ürününe geçiyoruz. Evet, şimdi Türkiye'de tarım ürünlerine geçiyoruz. Tarım ürününe geçmeden önce aslında size iklim bilgisiyle bütün tarım ürünlerinin genel mantığından bahsetmeye çalışacağım. Bu mantığı anlarsak neyin nerede yetiştiğini çok daha iyi aslında kurgulamış olabiliyoruz. Şimdi iklim konusuna bir geri dönelim ve o bilgilerimizi bir hatırlayalım. Şimdi ne demiştik? Türkiye'nin en özel iklimi, kış ılıklığının en yüksek olduğu iklim neresi? Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimini bu kadar özel kılan şey neydi? Kış ılıklığı ve çok küçük bir bölgede görülüyordu. Hatırlarsınız. Akdeniz kıyıları, Ege kıyıları, çok sınırlı da olsa Güney Marmara ve Gaziantep çevresinde. Akdeniz iklimini bu kadar özel kılan şey artı on gibi çok ciddi bir kış ılıklığı vardı.
Şimdi siz üretici olsanız, Akdeniz ikliminde bir tarlanız olsa ve bu tarlada ektiğiniz ürünün temel isteği ne olur? Kış ılıklığı yüksek ürünler olur. Ve eğer siz bunu yapabiliyorsanız, o ürünü Türkiye'nin başka hiçbir yerinde üretemiyorsa üretici, sizin ürününüz çok değerli olur. İşte aynen bunu yapıyorlar. Akdeniz ikliminde yetişen ürünlerin temel isteği kış ılıklığının yüksek olmasıdır. Peki buna ne örnek gösterilebilir? Bunun en güzel örneği turunçgillerdir. Portakal, mandalina, limon, greyfurt da sayabiliriz. Dediğimiz turunçgiller, narenciyeler, yani narin bitki, narenciye, oradan da aklınızda kalabilir. Kış ılıklığı isteği yüksek olan ürün turunçgillerdir ve Türkiye'de sadece Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde üretilir. Ve sınırlı bir bölge, sınırlı en küçük iklimlerden biri demiştik. Bunun üzerindeki iklim, bunu da kapsayan iklim hangisi? Karasal iklim. Ama iki tane karasalımız vardı. Hangi karasal? Bozkır, step karasal iklimi. Şimdi Bozkır step karasal iklimdeki kış sıcaklığına baktığımız zaman eksi beş santigrat civarındaydı. Şimdi karasal iklim, Bozkır step karasal iklim, Türkiye yüz ölçümün yarıdan fazlasının üretildiği, olduğu iklim. Bozkır step karasal ikliminde, Türkiye'nin yarısından fazlasının olduğu iklimde yetişen bir tarım ürünü dedi size. Akdeniz ikliminde yetişir mi? Başka bir ifadeyle şunu sorguluyor aslında. Eksi beşte yetişen bir ürün artı onda yetişir mi? Hayli hayli yetişir demeliyiz. Yani bozkır, step, karasalda yetişen bir ürün Akdeniz ikliminde doğal koşullarda tabii ki yetişir. Ama yetiştirilmiyor diyecek. Örneğin şeker pancarı. Yetiştirilmiyor olmasının nedeni iklim mi? Hayır. Tamamen üreticinin tercihi, gelir düzeyinin düşük olması, ürünü tarlada başka bir ürüne ayırması, Türkiye'nin yarısının ektiğini bu kadar özel bir iklimi olan üreticinin ekmek istememesi gibi nedenleri sıralamalıyız. Yani karasal iklimde yetişen bir ürün Akdeniz ikliminde hayli hayli yetişir. Yetiştirilmiyorsa tercih edilmemesindendir, yetişmediğinden değil.
Bunun üzerinde bir iklimimiz ki o çok zor bir iklim. Neydi o iklimimiz? Şiddetli karasal iklim. Kış sıcaklığını ne demiştik? Eksi on, eksi on beş santigrat derece. Doğu Anadolu, Erzurum, Kars bölümünde Kuzeydoğu Anadolu bölgesi denilen alanda görülen iklim. Şiddetli karasalda yetişen bir ürün. Türkiye'nin her yerinde yetişir mi? Türkiye'nin her yerinde yetişir. Eksi on, eksi on beşe kadar dayanan arsız bir ürün eksi beşte de yetişir, artı onda da yetişir. Yetiştirilmiyorsa yine üreticinin tercih etmemesi gelir düzeyinin düşük olmasından dolayıdır. Ya da şöyle düşünebilirsiniz, şiddetli karasalda yetişiyorsa o ürün soğuğa çok ciddi dayanıklıdır da yine aynı şekilde söylenebilir. Bunun dışında, bu iklimin dışında başka bir iklimimiz daha var. Bu çarkın dışında kalıyor, o Karadeniz iklimi. Niye bunun dışında kalıyor? Kış ılıklığından dolayı değil, yaz yağışı almasından dolayı dışında kalıyor. Karadeniz iklimi yaz yağışı alıyor. Yaz yağışı aldığı için burada hangi tarım ürünleri yetişmiyor? Yaz kuraklığı isteyen tarım ürünleri Karadeniz ikliminde yetiştirilmiyor. Yaz kuraklığı isteyenler, kuraklık isteği olanlar ve Karadeniz'de yetiştirilmeyenler hangileri? Bir diyoruz pamuk, iki buğday, üç şeker pancarı. İşte pamuk, buğday, şeker pancarı kuraklık istediği için, ya başka bir ifadeyle yaz yağışı istemediği için Karadeniz ikliminde yetiştirilemiyor. Karadeniz ikliminde buğday yetişmediği için mısır bu anlamda da oranın en önemli tahılı oluyor. Ha şunu sorgularsa, kış ılıklığı isteyen bir tarım ürünü Karadeniz ikliminde yetişir mi? Kesinlikle yetişir diyeceğiz. Kış ılıklığı isteyen ve Karadeniz'de yetiştireni örnek isterse de incir diyeceğiz arkadaşlar. Kış ılıklığı isteği olanlar Karadeniz'de yetişir. Bunun da en önemli örneği incirdir. İncir tarımının yarıdan fazlasının Ege'de yapılması başka bir bilgidir. Kış ılıklığı isteği olan her yerde incir tarımının yapıldığı başka bir bilgidir. Yani diyoruz ki incir kış ılıklığı ister. Bu yüzden de Karadeniz ikliminde de Ege'den sonra en çok yetişen alan olarak da karşımıza çıkan bölgedir. Çok çeşitli incir vardır. Oradaki incir Ege'deki incir gibi düşünmeyin ama kış ılıklı istediği için yetişebileceğini söylüyoruz. İşte bu mantıkla sizin karşınıza gelecek herhangi bir tarım ürününde sorgulayıp çıkarabilme ihtimali.